Püf nokta 78. Bağımlı, bağımsız, sıralı cümle sorulursa ne yapılmalı? Arkadaşlar sıralı cümleyi oluşturan cümlelerdeki sıralı cümle dediğimiz en az iki tane yüklem olacak ve bu yüklemler ya virgülle ya noktalı virgülle birbirine bağlanacak. Sıralı cümleyi oluşturan ögelerde öge ortaklığı varsa bağımlı sıralı, yani bu cümleler birbirine bağımlıdır. Öge ortaklığı yoksa bu cümleler birbirinden bağımsızdır diyeceğiz. Örneklerimizi inceleyelim. Seni gördüğüm zaman dünyam sanki yıkıldı, gözlerime bakınca dünyalar benim oldu. Arkadaşlar burası bir cümle, buradan itibaren başka bir cümle. Yıkıldı yüklem. Yıkılan ne? Dünyam özne. Ne zaman? Seni gördüğüm zaman zarf tümleci. Nasıl? Sanki, burası da zarf tümleci. Gözlerime bakınca dünyalar benim oldu. Benim oldu yüklem. Benim olan ne? Dünyalar özne. Ne zaman? Gözlerime bakınca, burası da zarf tümleci oldu. Herhangi bir ögemiz ortak oldu mu? Hayır. O zaman bu nedir? Bağımsız sıralı cümle. Denemeleri gördüğümde mutlu oluyorum. Havalara uçacak gibi davranıyorum. Burası bir cümle, buradan itibaren bir cümle. Mutlu oluyorum yüklem. Kim? Ben, gizli özne. Ne zaman? Denemeleri gördüğümde, burası da zarf tümlecidir. Havalara uçacak gibi davranıyorum. Davranıyorum yüklem. Kim? Ben. Bakın ben ortak oldu. Yani gizli öznemiz ortak. Nasıl davranıyorum? Havalara uçacak gibi, burası da zarf tümleci. Öznemiz ortak oldu. O zaman bu nedir? Bağımlı sıralı bir cümledir. Umarım anlaşılmıştır.